Arkadaşlar, burçlara karşı ayrı bir ilgim var. Ve insanlarla olan ilişkilerimi o kişilerin burcuna göre şekillendiririm. Yani burçlara inanıyorum. Buna paralel olarak kendi yorumumla burçları yorumlamak istiyorum. Bu bağlamda ilk burcumuz, ilk şanslı burcumuz Koç olsun. Kanka, senin sabrın kırmızı ışıkta arkadan selektör yapan taksici sabrı. Her şeye anında patlıyorsun. Sana biri sakin ol dese önce bağırırsın, sonra ben zaten sakinim der, üste çıkarsın. Biri sana bir dur dese içinden bana dur diyenin hayatı durur diye geçer. Tartışmada haklı olman değil, kazanman önemli. Sevgiline, eşine veya bir arkadaşınla tartışırken özür dilerim yerine zaten ben sana başta demiştim dersin. Her ortamda lider olacaksın diye arkadaş grubunun içinde yöneticiliğe soyunursun. Ama dikkat et. Karakterin atak olabilir. Ama çevrendekilerin sabrı bitik. Bu videoyu izleyip ben öyle değilim diyen koç burçlarının sesini duyar gibiyim. Ama Koç burcu olan birilerini tanıyanlar beni teyit edecektir. Değinmediğim özelliklerini de siz tamamlayın dostlar. Ha bu arada sonraki burç yorumum hangisi olsun istersiniz? Yorumlara yazın. Selamlar.